Sağ olsun, hayırlı bayramlar.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bayram ziyareti yapıyoruz. Ne söylemek istersin?
Biz burası bu elli bir vefatımız var. Mutlu Köyü'nden, Adıyaman Çelikhan Mutlu Köyü'nde e, vefat eden rahmetli sayılarımız. E, köyümüzde işte e, afat bölgesi ilan edildiği için biz e, naşlarımızı buraya getirmek zorunda kaldık. E, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun onların. E, size de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın. Vallahi ne de işte eskisi gibi değil bayramlar. Ee, depremde işte kayıplarımız işte. Bunlar hepsi bizim köyde. Çelik Almak köyü. Ee, dayımın hanımı işte torunu, bacanağım. Onlar hepsi zaten bir ailede. Yani yabancı yok. Komple bizim köylü. Hep birbirine bağlı yani. Ne yapalım işte baş.
Annem hastanedeydi o deprem olunca, yoğun bakımdaydı. O korkuları, o endişeleri, o stresleri hepsini yaşadı annem yani. İşte depremden bir hafta sonra öldü.
Başınız sağ olsun.
Hı hı.
Bugün e, üç yıl geçti mi?
Allah buradaki yatan bütün herkese rahmet eylesin.
Deprem mi?
Ya o korku her an içimizde. Yani e, her an o endişeyi yaşayık. En ufak bir çıtırtı olsa aha deyik yani deprem oluyor yani. O korku içimizde. Psikolojimiz bir zaman bozuldu. Yani Rabbime şükürler olsun, bugünümüze şükür. Rabbim daha göstermesin. Böyle afatları Rabbim göstermesin.
Değil
Herkesin başı sağ olsun. Acılar halen taze. Yani diyecek bir şey yok.
Depremde mi yakınınızı kaybetmişsiniz?
Hep hep hepsi depremde.
Üç yıl geçti deprem üzerinde.
Evet.
Hala deprem korkusu var mı? Korkuyor muyuz?
Hala deprem korkusu var. Halen acıların korkusu var. O
Annem, babam, kardeşlerim, amcalar hepsi öyle.
Depremde kaybetti değil mi?
Evet.
Deprem üzerinden üç yıl geçti. Hala korku var mı?
Tabi var. Seksenler var. Yani unutulacak bir durum değil. Cenab-ı Allah bu günleri bir daha yaşatmasın. Rabbim böyle acılar bir daha yaşatmasın inşallah.
Başınız sağ olsun abi.
Allah razı olsun, sağ olasın.